Ekranların karşısında bizleri izleyen değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanına adım adım gezerek sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Hatay İskenderun. Burada Elmaz Gayrimenkul İnşaat'a konuk olduk. Yanımızda işletme kurucumuz Yahya Bey var. Kendilerinden değerli bilgilerini alacağız ama önce kendisini tanımak ve sizlere tanıtmak istiyoruz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Yahya Bey kimdir?
Tabii ki. Ben Yahya Elmaz, bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum. Hatay İskenderunluyum. Yaklaşık sekiz senedir gayrimenkul sektöründeyiz. En başta babamın yardımıyla bu işe başladık. Babam eski Tapu Kadastro Müdürlüğü'nden emekli. Kendisi bize ön ayak oldu. Ben de inşaat mühendisiyim. sekiz yıldır bu iş sektörünün içindeyiz bizler.
E, peki Yahya Bey, burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Biz Elmaz Gayrimenkul ve İnşaat olarak müşterilerimize sadece gayrimenkul hizmeti vermiyoruz. Aynı zamanda müşterilerimizin isteyebileceği bir arazi, arsa ve parsel hakkında isteyebileceği bütün bilgileri de onlara sunabiliyoruz. Yani bu nasıl oluyor? Misal veriyorum, ben bu işin mühendislik kısmına da bakıyorum. Yani bir parselin işte yüz ölçümünden cephelerine, kaç kat imarlı, kaç daire çıkar, yüzde kaç e, imarlı, daire satış fiyatına kadar detaylı bütün bilgileri sunuyoruz kendilerine. E, aynı zamanda bir parselin satışa hazır olana kadar ki bütün sürecinde mal sahiplerine ve müşterilerimize yardımcı oluyoruz.
Aslında danışmanlığını da siz üstleniyorsunuz bunların.
Evet. <laughs>
Peki hizmet alanımız nerelerden ibaret oluyor?
Hizmet alanımız İskenderun'un başından Arsuz'un sonuna kadar geniş bir portföyümüz bulunmaktadır. Bölgenin en aktif ve en büyük portföyüne sahibiz. sekiz yıllık bir sekiz yıldır bu sektörde olduğumuz için oldukça geniş bir çevreye, geniş bir portföye sahibiz. Biz
Burada, burada vermiş olduğumuz hizmetler sadece arsalar için mi geçerli?
şöyle, biz gayrimenkul alanındaki bütün alanlara hakimiz.
Konutlar var mı?
Örnek veriyorum, sadece parsel değil, arsa, arazi, bahçe, konut, dükkan ve bunun gibi bütün gayrimenkul alanındaki bütün alanlara hakimiz ve hizmet veriyoruz.
Ve hizmet veriyorsunuz bu alanlarda.
Evet, doğrudur.
Peki Yahya Bey, burada vermiş olduğumuz hizmetlerde taşınmazların hangi alanlarında hizmetleri sunabiliyoruz müşterilerimize?
Mesela şöyle örnek veriyorum, bizden bir arsa almaya niyetlendiğinizi düşünelim. Biz bu arsayı direkt size gelip gösterip tapuya gitmiyoruz. En başta bu arsanın gidip gösterdiğimizde size cephelerini gösteriyoruz. Cephelerini, derinliğini, imar yüzdesini, kaç kat ve yüzde kaç imar olduğunu, kaç daire çıkacağını, dairelerin ne kadar fiyata satılacağını, belediyeden herhangi bir sorun olup olmadığını, belediyeden belediyenin vermiş olduğu resmi evraklara göre yoldan çekilmesini ve komşulardan çekilmelerini sizlere hesap edip gösteriyoruz.
Ondan sonra e, biz bunun tapuda herhangi bir problem olup olmadığını sizlere belirtiyoruz ve satışa kadar sorunsuz bir şekilde getiriyoruz. En sonunda satış işlemini gerçekleştiriyoruz.
Çok güzel. Gerçekten her alanda hizmet veriyorsunuz aslında.
Çok teşekkür ederim.
Kimsenin aklında herhangi bir soru işareti kalmıyor sizin yanınıza geldiğinde.
Evet, kesinlikle bizim ilkemiz zaten dürüstlük. Ee, o yüzden biz olabildiğince müşterilerimize en doğru şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki burada bu sektörde birçok firma var. Ama bu firmalardan sizi ayıran özellik nedir? Farkımız nedir onlardan?
Bizi diğer gayrimenkul ofislerinden ayıran en temel özelliklerden biri şeffaflıktır. Şeffaflık ve güven bizim en temel ilkelerimiz arasındadır. Biz bir müşteriyi birebir mal sahibiyle görüştürüyoruz. Bütün detayları açık ve şeffaf bir şekilde kendilerine sunuyoruz ki herhangi bir şekilde akıllarında soru işareti kalmasın. Ee, ve bizim için istikrar da çok önemlidir. Biz bir müşteriyi bir seferlik bir müşteri olarak değil de bir ömürlük olarak düşünüyoruz. O yüzden kendilerine bir seferlik bir yer satıp da kendimiz cebimize para alalım şeklinde kesinlikle düşünmüyoruz. Biz kendileriyle ömürlük çalışacak şekilde baktığımız için bizden memnun olmalarına çok önem veriyoruz.
Aslında burada sizler için müşteri memnuniyeti ön plandayken para ikinci planda kalıyor.
Kesinlikle doğrudur. Bu yüzden e, biz müşterileri zaten mal sahipleriyle birebir görüştürüyoruz ki biz kendi hakkımız dışında daha farklı meblağlarla kesinlikle çalışmıyoruz. E, bu yüzden müşterilerimizle ömür, ömürlük olarak çalışmaktayız.
Sağlam bir iş disipliniyle aslında burada ilerlemiş oluyorsunuz.
Evet, doğrudur efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı başarılarınızın devamını dileriz.
Biz teşekkür ederiz.